Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir bahçede Melek ve Hazine adında iki en yakın arkadaş yaşarmış. Bir sabah güneş pırıl pırıl parlıyormuş. Melek ile Hazine toprağı eşeleyip çamurdan pastalar yaparken birden toprağın içinde bir şey parlamış. Hazine heyecanla seslenmiş. Melek bak, şurada bir şey parlıyor. İkisi birlikte toprağı biraz daha kazmışlar ve içinden altın kaplı eski bir kitap çıkmış. Kitabın kapağında yıldızlar ve parlayan desenler varmış. Melek merakla sormuş. Acaba içinde ne yazıyor? Hazine yavaşça kapağı açmış. Bir anda içinden ışıltılı simli ışıklar fışkırmış. Rüzgar esmiş. Yapraklar uçuşmuş ve ikisi bir anda kendilerini büyülü bir ormanda buluvermiş. Orman bambaşkaymış. Ağaçlar fısıldıyor, çiçekler gülümsüyormuş. Kuş sesleri gökyüzünde yankılanıyormuş. Bir ağaç onlara seslenmiş. Hoş geldiniz küçük dostlar. Bu ormana yalnızca kalbi güzel çocuklar girebilir. Melek ile Hazine şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Biraz ilerleyince dev gibi çiçekler görmüşler. Bu çiçekler şarkı söylüyor, yapraklarını dans ettiriyormuş. Melek dayanamayıp bir çiçeğe dokunmuş. Ne kadar güzelsiniz demiş. Çiçekler gülümsemiş. Sevgiyle gelen herkese güzelliğimizi gösteririz. Yollarına devam ederken uzakta parlayan bir ışık hüzmesi fark etmişler. El ele tutuşup oraya doğru yürümüşler. Ama oraya vardıklarında karşılarında kocaman hayvanlar belirmiş. Bir dev tavşan, renkli tüyleriyle bir kuş ve altın yeleli bir aslan. Melek fısıldamış. Hazine, biraz korktum. Hazine onun elini sıkıca tutmuş. Korkma Melek, belki dostturlar. Aslan gülümsemiş. Cesur çocuklar, büyülü kitabı bulan sizlersiniz. Bu orman sizi asla unutmayacak. O anda etraflarını yeniden ışıltılı yıldızlar sarmış. Bir rüzgar esmiş, Melek ile Hazine gözlerini kapatmış.
Ve vup, bir anda kendilerini yine bahçelerinde, toprağın üzerinde bulmuşlar. Ellerindeki kitap artık parlamıyormuş. Hazine şaşkınlıkla gülmüş. Bu bir rüyaydı galiba. Melek gülümseyip demiş, ya da belki gerçek bir maceraydı. İkisi birlikte kahkahalar atmışlar. Ve o günden sonra her gün bahçelerinde oynarken gözleri hep bir ışıltı aramış. Belki yeni bir macera yeniden onları bekliyordur. Kim bilir?